Merhabalar. Bugün on dönüm arsa içerisinde, site içerisinde dört artı bir A'dan Z'ye bütün tadilatları yapılmış muazzam güzellikte bir size bitişik nizam villa sunumuna geldik. Denize takribi bir kilometre mesafedeyiz. Cemevi'ne yakın bir bölgedeyiz. Hemen alt kısmımızda camimiz mevcut. Denize de çok yakın bir konumdayız. Otopark alanımız burası. Evimiz böyle gördüğünüz gibi gerçekten çok ferah. Evler iç içe değil. Aralarındaki mesafeler gayet uzak. Önümüzde sitemizin yolu. Hemen şu kısımda da otopark alanımız mevcut. Yukarıda da sürekli size bir bahsediyoruz. Özçelik sitemiz var. Hemen dibimizde de market alanı mevcut. Hani yaz kış açık sitenin market alanı var. Şuradan on adımla oradan ekmeğinizi, suyunuzu, her şeyinizi alabileceğiniz bir konumda. Zaten biliyorsunuz sanal marketlerde evinize kadar servis yapıyor. Fiyatımız altı milyon dokuz yüz elli bin Türk lirasından pazarlıklı. Akbük'ün eski yapılaşmış olan sitelerindeniz. yirmi iki yıllık bir bina. Dediğim gibi bütün A'dan Z'ye tadilatları yapıldı, soyuldu, iç cephesi olsun, dış cephesi olsun, elektrik su tesisatları olsun, camları, pergoleleri hepsi tekrar sıfırdan yapıldı. Hiçbir şekilde bir masraf teşkil etmemekte, güzel de bir konumda, iyi de bir lokasyonda. Fiyat da dediğim gibi altı milyon dokuz yüz elli bin liradan kat mülkiyeti alınmış, iskanı mevcut. Gel bakalım Toprakçım, yukarı devam edelim. Şimdi ön kısmımızda burada bize kullanabileceğimiz çift taraflı bir bahçe alanımız mevcut. Kot farkından dolayı bu kısımdaki evlerde merdiven altına, balkon kısmına böyle depo alanı yapılıyor. İleride siz de isterseniz şu kısmı tel örgüyle veyahut da ufak bir e, duvar taşıyla kapatabilirsiniz. Evimize yavaş yavaş geçiş yapalım. Merdiven alanı böyle gördüğünüz gibi gerçekten iyi. Binamızın dış cephesinin mantolamasına kadar yapmışlar. Bu kısımda gerçek dekoratif taşlar kullanılmış. Geniş güzel bir veranda alanımız mevcut. Sitemize de yaz kış oturuma müsait ki zaten yazın kışında etrafımızda oturan site sakinlerimiz mevcut. İçeri doğru gel bakalım Toprakçım, devam edelim. İçeri girdiğiniz zaman burada kocaman bir salon kısmı bizi karşılıyor. Mutfak burada ayrı olarak yapılmış. Takribi yirmi beş otuz metrekare tekabül eden güzel bir salon alanımız mevcut. Tavanımız dekoratif gergi tavan olarak yapılmış. Spot aydınlatmamıza kadar mevcut. Dış cephede dediğim gibi izolasyonu her şeyi mevcut. Binamızın iç cephesi zaten böyle yapılmış, süpürgeliklerimizi, yerlerimiz altmışa yüz yirmi seramik tonları bu kısmı da çelik kapınıza kadar komple değiştirmişler. Yani ev baştan aşağı soyulmuş, tekrardan yeni bir şekilde yapılmış. Sen gir istersen içeri, ben girmeyeyim. Ee, sağ kısmımızda bir duş alanı, gömme tuvaletimiz, gömme rezervuar, duş alanımız da mevcut. Burada da, orada lavabo var mı? Lavabo alanımız hemen burada. Tamam, biraz karanlıktı. Şuraya da banyo takım, banyo tuvalet takımımız gelecek. Buraya da e, takdim ettik. Yani altı kişilik bir yemek masasının, üç kişilik bir koltuk, iki kişilik tekli bir koltuk olsun, rahatça sığabileceği bir alandayız. Ev gerçekten çok ferah. Gel bakalım mutfak alanına geçiş yapalım. Arka kısımda böyle güzel bir ayrı mutfak alanımız mevcut. Renk tonları böyle e, sütlü cappuccino tarzı renk seçmişler. Mikrodalga fırını geleceği alan, normal fırınımızın geleceği alan, buzdolabı alanımızın geleceği alan. Hemen bu kısımda da elektrikli ocağımız, davlumbazımızın da geleceği olan alan mevcut.
E, Çimstone güzel bir tezgah yapmışlar. Tavan detayları gerçekten yeni nesil çizgi, çizgi aydınlatma artı yuvarlak spotlarımız da mevcut. Davlumbaz ünitemizin kısmında da böyle gece için güzel aydınlatmalar yapmışlar ki bunların altında da var. Dolap alanlarımız yeterli e, seviyede, yeteri kadar fazlasıyla yapmışlar. Hatta şu taraftaki cam dolap detayı da güzel olmuş. Gel bakalım içeri. Ayrı mutfak dedik. Güzel bir kapı yapmışlar burada. Mutfak ve salon aralığının ayrı olması gayet güzel olmuş. Kapımızı da güzel yapmışlar. Bir buzlu cam kapımız da mevcut. Hemen dışarı çıkalım. Mutfak alanımızdan arka bahçemize açılan güzel burada bir bahçe kullanım alanımız var. Arka bahçe böyle gördüğünüz gibi çok güzel. Güzel bir burada bir zeytin ağacımız mevcut. Hatta bir, iki tane, üç tane burada zeytin ağacımız var. Bunlar asırlık zeytin ağacı. Bahçe kullanım alanı böyle gördüğünüz gibi istediğiniz bir şekilde dikip biçip hani haşır neşir olabileceğiniz güzel bir burada bahçe alanı. Komşumuz işte buraya da zeytin ağaçları dikmişler. Sol taraf dediğim gibi otopark alanımız, drone görüntüleri çekeceğiz. Yan kısmı da böyle <laughs> dikkat et, düşme, takılma. Yan kısımda mesela komşumuz da güzel bir bahçe alanı yapmış. Oraya şöyle e, bir şadırvan tarzı bir musluk yapmış. <laughs> Burada ancak o kadar görebiliyorum. Arka tarafa doğru böyle devam eden de bir bahçe alanımız mevcut. Binamızın da dış cephesi bahsettiğim gibi antrasit renk tonları artı mantolaması her şey yapılmış. Bunun seramikleri gelecek. Bu seramikler buraya gelecek. Gel bakalım sen geç içeri, kapıyı kapatalım. Kedi girmesin. İçeride hayvanlarımız da kalmasın. Camlarımızda P V C'lerimiz bu arada antrasit rengi. Salon alanı tekrardan şöyle göster. Kocaman güzel bir salon alanımız mevcut. Merdivenlerimizi burada ahşap yapmışlar. Ara malzemeler alüminyum, kopmaz malzeme bunlar. Yukarı doğru çıkıyoruz. Dediğim gibi binamızın iç dışı olsun, dış cephesi olsun sıvasını, alçısını yapmışlar. Bir güzel de beyaz boya atmışlar. Gel bakalım genel banyo tuvalet alanına girelim. doksana doksan yeterli büyükte bir duşakabinimiz. Gömme rezervuar hemen bu kısımda, çamaşır makinesi, termosifon geleceği alanda burada. Havalanması için küçük bir cam detayı. Kapımızın arkasında da buraya bir lavabo gelecek. Tek e, cam detaylı bir banyo takım, takımımız mevcut. Tavanımız da burada alüminyum gergi tavan. Bu kattaki ilk odamıza geçiş yapalım. Deniz manzara bu arada. Evimiz terastan çok güzel bir deniz manzarasına hakim olacaksınız. Buranın sanırım büyütmeleri de yapılmış. Gördüğünüz gibi kocaman bir oda. Yatağın, dolabın, yani e, şifonyerin, komodinin çok rahat sığabileceği bir alan. Camımız da burada sürgülü. Şöyle gösterelim. Elektrikli pancurlarımız ve sinekliklerimiz yok. Onları daha sonra aldıktan sonra yaptırabilirsiniz. Ferah, havadar bir evdeyiz. Evimizin cephesi e, doğu ve batı cepheye hakim. Çünkü görüyorsunuz yani şu mevsimde bile ev gerçekten sıcak, ışıl ışıl, aydınlık, ferah, güzel bir ev. Bu kısımda bulunan ikinci odamız da burası.
Hemen bak bakalım abicim. Buranın elektriği yoktu. Artık kusura bakmayın. Güzel burada bir cam detayı. Hemen arkamızda bir balkonumuz mevcut. Gene yatağın, takımlarını, dolabın, şifonyerin çok rahat girebileceği bir alan. A'dan Z'ye tadilatları yapılmış. Dediğimiz üzere hiçbir şekilde burada masrafımız yok. Kat mülkiyetli, iskanı alınmış, aidatı dört yüz T L. Zamanın konum itibariyle en güzel sitelerinden bir tanesi burası. Denize de dediğim gibi bir kilometre mesafede. Arkada bulunan burada bir çocuk odası gibi bir odamız mevcut. Şu alanı güzel bir isterseniz raflı veya gömme dolap olarak yapabilirsiniz. Tek kişilik bir yatak buraya çok şık olacak. Bir tane e, şu ufak çift kapaklı ve tek kapaklı dolabı koyduğunuz zaman hem oda boğulmamış olacak hem daha rahat kullanım amaçlı teşkil edecek. Arka tarafa şöyle geçelim. Arkada böyle yeterli büyüklükte bir balkon alanımız var. Arka bahçemize bakan komşumuzla aramızı böyle ayırmışlar. Bu da güzel olmuş, iyi bir detay. Bütün balkonların, terasın sandviç panel yapılmış. O da dediğim gibi hiç masraf yok. Evlerimizin arasındaki mesafe yani görüyorsunuz kocaman bahçe paylarımız var. on dönüm arsa içerisindeyiz zaten. Yeterli büyüklükte güzel bir ev. dört artı bir, hiçbir sıkıntısı masrafı yok. Gel bakalım teras alanına şöyle devam edelim. Evimizin en güzel yerlerinden bir tanesi, hatta belki en güzel yeri olabilir. Teras alanı. Güzel bir deniz manzarasına burada hakim olacaksınız. Kafana dikkat et abicim. Kapanmaz mükemmel bir deniz manzarası. Akbük'ün çam ormanları. Sabah uyandığınız zaman alttan veya üst kısımdan şöyle manzarayı zaten toprak gösteriyor. Drone görüntülerini de Serhat çalışma arkadaşım çekiyor oradan sağ olsun. Kendi videolarımızı <laughs> ekleyeceğiz onları. Mükemmel bir manzara. Cemevine yakın, camiye yakın bir konumda. Her yere yürüme mesafesinde evin bütün bakımları yapılmış. Size sürekli bahsediyoruz. Teras alanına böyle çıktığımız zaman hani şu büyük teras alanları yarı bele kadar kapatabilirsiniz. Bizim de bahsettiğimiz gibi gel abicim. Yarı bele kadar burayı kapatmışlar. Ön tarafı balkon alanı yapmışlar. Burayı ister bir oda, isterseniz bir salon, hatta e, şayet gider bırakmışlarsa tadilat yapıldığı için mini de bir mutfak alanı da yapabilirsiniz. Ben oda olarak kullanmak istiyorum derseniz zaten yatağı istediğiniz yere koyabilirsiniz. Hemen şu kısma çift, çift kişilik yatan ya da bu kısma çift kişilik yatan çok rahat girebileceği veyahut da buranın aslında hakkı buraya güzel bir salon, salon yapmanızdır. Yani gerçekten buranın hakkı salon, buraya oda yaparak öldürmeyelim. Benim annem olmuş olsa direkt zaten alt kattan salonu üst kata buraya taşır. Zaten evlerde de hiç dışarı çıkmazsınız kış vakti, mükemmel bir manzaraya hakim olacaksınız burada. Oldu ki e, oda olarak kullandık desek burayı, dolabın, yatağın, şifonyerin, berjerin, hatta her şeyi buraya koyabilirsiniz. Güzel bir alan. Bir tane de buraya banyo tuvalet yapmışlar. Şöyle de gösterelim. doksana doksan duşakabinimiz, yine gömme rezervuarımız B M marka. Burada Hilton banyo tuvalet takımımız mevcut. Lavabosu gelecek hendek şeklinde sanırım. Daha sonra eklenecek o. Dolap alanlarımız iyi. Bakalım hemen kat kalorifer sistemimiz burada yok. Zaten biliyorsunuz Akbük sıcak da değil. Ee, yer seramiklerimiz burada altmışa yüz yirmi yapılmış. Odalar, odalarımızda yerlerimiz laminat. Gel bakalım toprak. Buraya tekrar çıkalım. Videomuzu sonlandıralım.
Komşuyla aramızdaki mesafe şöyle kapatmışlar. Gerçekten bunlar hep maliyetli malzeme. Ee, üst kısmımızı bordekse kapatmışlar, sıvasını yapmışlar. Yani lambalarında tekrar detaylarda hoş güzel bir görüntü olmuş. Takribi burada on iki on üç tane lamba detayımız var. Onlar da evimizi ışıl ışıl gösterecek. Şurada bir gider alanımız mevcut. Çamaşır makinenizi buraya koyabilirsiniz. Ya da bir dediğim gibi orada mini mutfak demiştim size. Şu alanı da kapatıp yapanlar var. Buraya da bir mini mutfak olarak da kullanabilirsiniz. Bahçe alanı geniş. Ev çok geniş. dört artı bir. Bütün masrafları yapılmış. Hiçbir şekilde masraf teşkil etmiyor. Bir takas olayı olursa da onu da mal sahibine sunarız. Yani ev olur, arsa olur, araba olur. Onu da sunabiliriz. Fiyatımız altı milyon dokuz yüz elli bin T L. Site içerisinde her yere yürüme mesafesinde on dönüm arsa içerisindeyiz. Kat mülkiyeti, iskanı alınmış, aidatımız dört yüz T L. Mükemmel bir manzaraya burada hakim olacaksınız. Umarım biz de evimize güzel analiz edebilmişizdir size. Çünkü bugün yorulduk. Hem misafir gezdirdik. Fırsat buldukça hava güzel size sunumlar yapmak istedik. Tekrardan diyelim eğer e, sürçülisanda sıkıntı olduysa affola. Ben Ulaş Emlak'tan Onur Yüceliş. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Beni dinleyip vaktinizi bana ayırdığınız için gerçekten çok teşekkür ederim. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.